Evet arkadaşlar, bugün size Ben 10 Omniverse V16 modunu tanıtacağım. Ama bunu etkinleştirmeyi göstereceğim size. Arkadaşlar işte modumuz burada. Aynı görünüyor ama farklı. Evet, şimdi dünya açılınca geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi yukarıdan yazıyorum hemen. Evet arkadaşlar, burada yeni bir Omnitrix var. Size onu göstermek istiyorum. Evet, bu Madman Omnitrix'i. Evet, çok güzel uzaylıları var. Evet arkadaşlar, dev gibiyiz. Görüyor musunuz? Evet arkadaşlar, uzaylı o kadar büyük ki göremiyoruz uzaylıyı. Neyse durdurayım, düzelteyim şunu. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Şey olmuş. Abonelerimiz yükselmiş arkadaşlar. Eğer 20 abone olursak çekiliş yapacağım. Çekilişten herkese 5 abone. Şimdi bu, sonra da mod çekilişi yapacağım. Size mod vereceğim arkadaşlar. Çok güzel. Bu videonun kısa sürmesini istiyorum. Elmas kafa çok güzelmiş. Şunu buraya alıyorsunuz. Evet. NRG olduk. Lav atıyor bu. Işın aslında. Neyse arkadaşlar. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Kanalıma abone olup like atarsanız çekilişler yapacağım. Neyse şimdilik görüşürüz.